Evet kıymetli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Divan-ı Hümayun'dan bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti'nin yönetim yapısından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Divan-ı Hümayun ya da bir başka ifadesiyle Divan Teşkilatı Orhan Bey döneminde kurulmuştu arkadaşlar. Şöyle bir ifade kullanmıştık size derste. Orhan'ın kurduğu ne varsa ikinci. Mahmut döneminde kaldırıldı ya da ismi değiştirildi, içeriği değiştirildi arkadaşlar. O yüzden Orhan Gazi ile ilgili ilklerin adamı demiştik. İlk kez yapılan her şey ya da birçok şey arkadaşlar yine Orhan Bey dönemindeydi. Divan Teşkilatı'nın oluşturulması da Orhan Gazi dönemine denk geliyor demiştik arkadaşlar. Burası Osmanlı Devleti'nde devlet meselelerinin görüşüldüğü yer. Özellikle kuruluş döneminde sabah namazından sonra padişah ve etrafındakiler arkadaşlar divan üyeleri bir araya gelirdi. Devlet meselelerini görüşürlerdi. Bu öğlen namazına kadar devam ediyordu arkadaşlar. Çok ciddi alınan bir uygulamadır. Burada son söz arkadaşlar padişah tarafından verilir ve arkadaşlar burası bir danışma meclisi hükmündedir. Hani Kur'an-ı Kerim'de bir ayetimiz var. Derste de söylemiştik. Ve emruhum şurahum. Onların işleri, Müslümanların işleri nedir? Müslümanların işleri şura iledir, istişare iledir. Bu düşünceyle arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde şura teşkilatı, şura yapılanması ciddi şekilde çalışmıştır. Fakat son söz yine kimindir? Padişahın demiştik arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra isterseniz Divan-ı Hümayun üyelerimize başlayalım. Sadrazam ya da bir başka ifadesiyle Vezir-i Azam sefere katıldığı zaman padişah adına ya da padişahla birlikte arkadaşlar komuta ettiği zaman kendisine verilen ismin Serdar-ı Ekrem olduğunu ifade etmiştik. Padişahın vekili ve yardımcısıdır. Yani padişahtan sonraki ikinci isim arkadaşlar kimmiş? Sadrazammış. Hatta Fatih Sultan Mehmet döneminde arkadaşlar padişah Divan-ı Hümayun'a başkanlık etmeyi bırakmıştır. Yerine sadrazamı vekil olarak bırakmıştır. Fatih'ten sonra divan toplantılarına padişahlar katılmamıştır demiştik arkadaşlar. Padişahın mührünü de aynı zamanda kim taşıyormuş arkadaşlar? Sadrazam ya da Vezir-i Azam taşıyormuş. Padişah sefere katılmadığı zamanlarda orduyu komuta eder. O anlamda kendisine verilen ismin de Serdar-ı Ekrem olduğunu söylemiştik. Arkadaşlar vezirler var. Daha çok askeri ve siyasi işlerden sorumludurlar. Devlet idaresinde sadrazama yardım ederler. Günümüzle şöyle kıyaslayacak olursak günümüzdeki neye benziyor arkadaşlar? Günümüzdeki bakanlara benziyor vezirler diyeceğiz arkadaşlar. Peki kazasker, bunun bir başka ifadesinin kadı asker olduğunu size söylemiştik arkadaşlar. Divan toplantılarında büyük davalara bakarlar. Yani hukuk işlerine bakar kadı ve müderrislerin atamasını yapar. O zaman şimdi arkadaşlar müderris dediğimiz şeyin ne olduğunu söylemiştik size. Müderris Hoca demek, öğretmen demek. Bunların atamasını yapan kişi kaz askerse o zaman bugünkü anlamda Milli Eğitim Bakanlığı'na da benzetebilir miyiz arkadaşlar? Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'na da benzetebiliriz. Kadı askerin bu yapmış olduğu görevi arkadaşlar. O zaman M E B işlerine bakıyor diyebiliriz günümüz anlamında. Davalara baktığı için de arkadaşlar hukuk işlerine baktığını söyleyebiliriz. O zaman günümüz anlamında kazasker hem adalet işlerine bakıyor arkadaşlar hem de neye bakıyor? Eğitim işlerine bakıyor. Şuraya adil yazmış olalım. Adaletten aklımızda kalsın arkadaşlar. Defterdar, defterdar dediğimiz kişi bütçenin hazırlanması ve devletin diğer mali işlerinden sorumludur. Mali iş deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Ekonomi. O zaman şunu bir bilelim. Sorularda maliye, iktisat, ekonomi kavramlarını gördüğümüz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Defterdarı hemen hatırlayacağız. Defter tutuyor adam. Buradan aklımızda kalsın. Bütçe dediğimiz şey ne? Ülkenin gelir giderleri arkadaşlar. Gelirine, giderine ne kadar harcama yapılacak, mali durumumuz ne? Bunları arkadaşlar hesaplayan kişiye verilen isim neymiş? Defterdar deniliyormuş. Nişancı, nişan ne demek arkadaşlar? Alamet demek. Alem, padişahın ferman ve beratlara tuğrasını çeker. Biliyorsunuz arkadaşlar padişahların mührü vardır, imzaları vardır. Bunlara tuğra denilir. Nişancı arkadaşlar en önemli iki tane vazifesi var. Bunlardan bir tanesi padişahın tuğrasını çekmek, bir diğeri ise devlete ait toprakların kayıtlarını tutmak. O zaman şunu karıştırmayacağız arkadaşlar. Defterdarla nişancı genellikle karıştırılıyor. Nişancı devlete ait toprakların kayıtlarını tutar. Defterdar bölgelerdeki ve merkezdeki mali işlerden sorumludur. İkisini birbirine karıştırmayacağız. Kayıt tutuyor diye defterdar demeyeceğiz nişancıya arkadaşlar. Tamam. Şeyhülislam, geçtiğimiz soru çözümünde de bahsetmiştik. Şeyh ne demek arkadaşlar? Şeyh hoca demek. İslam'ın şeyhi, yani Müslümanların yeryüzündeki arkadaşlar işleriyle ilgili sorumlu olan en yetkili kişi. Divanın sürekli üyesi değil. Ne demek bu? Yani divana gerekli görüldüğünde çağrılan kişi. Diyelim ki divanda bir mesele görüşülüyor. Bu meselenin dini anlamda referans alınması lazım. Yani dine uygun mu değil mi? Din bu konu hakkında ne der? Bunu arkadaşlar test etmek için, bunu test etmek için ne yapılıyor? Sormak için ifta makamını, yani arkadaşlar bir başka ifadesiyle müftüyü, en yetkili müftüyü Şeyhülislam toplantıya çağırıyorlar. O da bu işin dine uygun olup olmadığını ne yapıyor? Söylüyor. Son karar merci oluyor arkadaşlar. Bu anlamda Osmanlı Devleti nasıl bir devlet değildir yorumunu yapmamız lazım. Laik bir devlet değildir. Çünkü kararlarında arkadaşlar dine uygunluk arıyor. Gelelim Kaptanı Derya arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nde donanmadan sorumludur arkadaşlar. Şunu söylemiştik. Derya ne demek kelime anlamı? Hani balık satan adamlar der ya derya kuzusu bunlar diye. Derya arkadaşlar Deniz demek. Denizlerin kaptanı. Denizlerin kaptanı. Osmanlı Devleti'nde yükselme döneminden sonra arkadaşlar Divan-ı Hümayun'a katılmış olan kişiye verilen isim Kaptanı Derya'dır. İlk Kaptanı Derya'mız kimdi? Barbaros Hayrettin Paşa'ydı demiştik arkadaşlar. Reisül Küttab. Reisül Küttab da arkadaşlar yine yükselme döneminde Divan-ı Hümayun'a üye olarak katılmış olan kişilerden bir tanesidir. Bugünkü anlamda arkadaşlar hangi işlere bakar? Dış İşleri Bakanı'dır arkadaşlar. Yani devletin başka ülkelerle olan ilişkilerini arkadaşlar düzenleyen, görüşmelerini yapan kişilere verilen isim Reisül Küttab'tır arkadaşlar. İlk dönemlerde nişancıya bağlı olarak çalışmıştır. Fakat daha sonra arkadaşlar devletin politikası genişlemeye başladıkça, sınırları genişlemeye başladıkça başlı başına bir birim olarak Divan-ı Hümayun'da yerini almıştır. Evet, burada bir sorumuz var arkadaşlar. Etkinliğimiz var. Ee, çıkan harfleri en sonki kutucuğa yazıp arkadaşlar şifreyi oluşturacağız. Divanda alınan kararlarda son sözün padişaha ait olması divanın hangi özelliğini gösterir demiştik. Ne demiştik arkadaşlar? Danışma demiştik değil mi? Padişah sadece danışıyor. O zaman arkadaşlar M harfimiz ilk şifre harfimiz. Günümüzdeki Milli Eğitim Bakanı'nın görevlerini yapan divan üyesidir. Ne demiştik arkadaşlar? Kazasker ne yapıyordu? Müderrislerin atamasına bakıyordu. Bu anlamda arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı'na benzetmiştik. Divanda alınan kararların din açısından uygun olup olmadığını ifade ediyordu. Şeyhül İslam demiştik arkadaşlar. Fethedilen toprakları defterlere kaydeden divan üyesidir. Bakın burayı karıştırmayacağız. Defterdarla karıştırmayacağız arkadaşlar. Nişancı fethedilen toprakları kaydediyordu demiştik. Divana gelen büyük davalara bakar. Kimdi arkadaşlar? Evet, hukuk işlerinden sorumlu olan kişiye verilen isim kazasker ya da doğru ifadesiyle kadı asker. Divana başkanlık yapan üyedir arkadaşlar. Kimdir divanın başkanı arkadaşlar? Veziri Azam'dır. Doğal başkanı kimdir? Doğal başkanı padişahtır. Padişah gerekli gördüğü durumlarda katılır. Fatih'ten sonra bunu da ifade etmiştik arkadaşlar. Peki şifremiz neymiş bakalım. Evet, şifremiz meclismiş arkadaşlar. Burası zaten bir danışma meclisi demiştik arkadaşlar. Bir tane soru çözelim ve dersimizi burada sonlandıralım. Devletin ilk dönemlerinde nişancıya bağlı olarak çalışan katiplerden birisiydi. Biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Devletin dış ilişkilerinden sorumluydu bu kişi. Bakın burada da ne diyor? Zamanla devletin dış işlerinden sorumlu kişisi haline geldi. Dış işlerinden sorumluysa bugünkü anlamda Dışişleri Bakanı'dır. Padişahın fermanlarına uygun olarak emirler yazmak, yabancı devletlerden gelen mektupları tercüme etmek. Tercüme ne demek? Çeviri değil mi arkadaşlar? Yabancı devletten örnek veriyorum Alman hükümetinden bir yazı gelmiş, bunu çeviriyor. Ve bunlara cevap vermekle görevli olan kişiye verilen isim nedir arkadaşlar? Evet, hemen hatırlayalım. Sorumuzun cevabı Reisül Küttab'tır diyeceğiz arkadaşlar. Divan-ı Hümayun e, önemli bir kurum.
İkinci Mahmut döneminde ise arkadaşlar nazırlıklar şeklinde güncellenecek. Bunları da ifade etmiş olalım. Bir sonraki dersimizde tekrar dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah yardımcınız olsun.